Bugün yolculuğumuz Ankara Hasanoğlan'dan iki nokta olmak üzere mobilya yükü aldık. İlk noktamız Aydın Nazilli ilçesi. İkinci noktamız ise Bodrum. Babam yükün mührünü taktıktan sonra çıkış yapmaya başlıyoruz. Hadi gidelim.
Türkiye'nin ilk ve tek AdBlue taşıt tanıma sistemi JetBlue karayolları durumunu sunar.
Kayseri Malatya yolunun 45 ila 46. kilometreleri arasında şeritten sağlanmaktadır.
Türkiye'nin ilk ve tek AdBlue taşıt tanıma sistemi JetBlue karayolları durumunu sunar. Halkbank'ın katkılarıyla. Tarihte bugün.
Fabrikadan çıkış imzamızı da attıktan sonra ya Allah ya Bismillah çıkışa başlıyoruz. İlk önceliğimiz Aydın Nazilli olacak. Ya nasip, bakalım yolda bizi neler bekliyor. Evet, şu anda havanın güzelliğiyle Afyon'da geçmiş bulunuyoruz. Tabi saatler ilerledikçe karnımız da acıktı. Babam şöyle yol üzerinde güzel bir yer bulup bize yemek yapacak. Bakalım. Benzinlik gibi bir yer bulduk. Eskiden benzinlikmiş. Şimdi terk edilmiş. Afyon'dan almış olduğumuz sucuklarla babam bize akşam yemeği hazırlıyor. Şöyle güzel bir ufak da bir masasını bulduk. Eski okul sıraları gibi bir masa. Onu da ayarladık. Arabanın park lambalarında akşam yemeği yiyeceğiz. Artık kamyoncu olunca babamın elinden her iş geliyor. Artık yemekleri de kendi yapıyor. Burası da bizim yemek bölümümüzün olduğu yer. Hadi bize afiyet olsun. Evet, tekrardan yola düştük. Uzun yol şoförü olmak gerçekten zor. Çünkü gözün saatlerce karanlıkta tek bir çizgi halinde devam ediyor ve sabaha kadar. Tabi sabaha kadar dediğimiz sabaha kadar sürmüyorsun. Her 4,5 saatte bir 45 dakika mola vermek zorundasın. Ama tabi ister istemez sürekli yol hali adamı yoruyor. 4,5 saat. Normal küçük araba kullanmıyorsun. Büyük arabanın zorluğu daha başka. Sen hata yapmasan bile diğer araç sürücüleri senin kör noktalarını bilmeden önüne kırabiliyor, önünde fren yapabiliyor. Ya bu kamyoncular için gerçekten zor bir durum.
İlk noktamıza da böylelikle gelmiş bulunuyoruz. Kapaklarını açtık. Babam irsaliyeler için adamların yanına gitti. Tabi yandan bir ses geliyor. Babam arabanın altına girdiğinde egzozun kırıldığını gördü. Tabi şu anda egzozu tutturacak gibi bir yerimiz olmadığı için Aydın'da şimdilik geçici olarak telle bağladı. Bundan sonrası artık Ankara'da veya başka bir yerde yaptıracağız yol üzerinde. Ustalar sağ olsun hızlı indirdi. Çok iyi insanlardı. Çay ikramında da bulundular sabah. Daha sonrasında şimdi ikinci noktamız olan Bodrum'a doğru yavaş yavaş yola çıkıyoruz. Egzoz tabi biraz ses yapıyor. Müziği açtığımız zaman da sesi kesiyor. Evet, Bodrum'a doğru giderken Muğla Yatağan navigasyonuna yazdığımız sırada Haydere diye bizi bir yere soktu. Tabi navigasyonun azizliğine uğradık. Yollar hani böyle tır geçer mi? Tır belki zorlanır. Kamyon geçiyor ama tır makas atabilir buralarda. Yani zaten gidiş yönünde sadece biz varız. Başka araç yok yani, park etmiş 2-3 tane araç var. Haydere sakinler de zaten bize bakıyor bu nereye gidiyor diye. Dağ yolu. Büyük ihtimal yukarıda taş ocakları var. Mermer çekenler kullanıyormuş herhalde buraları. Bakalım yolun sonu nereye çıkıyor. Evet, yollar ne kadar kötü de olsa zirveden her zaman manzara çok güzeldir. Ta şu aşağıda görünen yerden geliyoruz. Çok güzel bir manzarası var buranın. Hemen hemen zirveye yaklaştık işte, az bir yerimiz kaldı. Umarım bundan sonra normal ana yol gibi bir yere bağlanacak herhalde. Ama manzarası çok güzel bölgenin.
O kadar çok yokuş indik ki tabi zirveye tırmandıkça o zirvenin bir de inişi vardır. Frenlerimizi biraz ısıttık. Hem arabanın dinlenmesi hem de frenlerin soğuması için biraz mola verdik Milas'ta. Bodrum'a doğru giderken manzarası çok güzel abi. Belki de bu işin en güzel yeri de sürekli böyle doğanın güzellikleriyle her gün farklı bir yerde uyanmak. Kamyonculuğun belki de para verip de gidilemeyeceği gibi güzel yerlere bu meslek sayesinde hem işinizi yapmış oluyorsunuz hem de gezip görmüş oluyorsunuz. Bazen kamyonculara soruyorlar işte, sıkılmıyor musunuz bu işte? 2 saatte bir şehir değişiyor. Niye sıkılsın ki adam? Bodrum'a 30 kilometre kaldı. Hava burada biraz daha güzel. Aydın biraz daha serindi çünkü Bodrum'a göre. Bodrum'a girmeye başladık şu anda. Gönderdikleri konum biraz iç bölgede kalıyor. Büyük ihtimal depoya gitmeden önce bir yere uğrayacağız, birini alıp öyle geçeceğiz depoya. Adamların verdikleri konumda çünkü depo yok, sadece mağaza var. Bodrum gerçekten güzel bir yer. Daha doğrusu parası olana güzel. Hani sürekli burada kalınır mı? Ya bence sürekli yaşanmaz Bodrum'da, tatil yapmak için gelinir. Çünkü burada yaşamak için sağlam bir bütçeniz lazım. Hayat gerçekten burada biraz pahalı. Evet, böylelikle ikinci konumuza da gelmiş bulunuyoruz. Yükü yandan indireceklermiş babam. Perdeyi açıyor.
İkinci noktayı da indirdikten sonra bir diğer noktamız İzmir'den alacağız yükü. Işıkkent kamyon garajına gideceğiz. Nazilli'nin yükünden biraz daha fazla burası. Akşamı bulabilir indirmeleri. Adamlar bir anda iki kişiydi, üç oldular, dört oldular. Hızlı indirdiler. Şimdi İzmir'e doğru tekrar yola çıkıyoruz.
800 metre sonra döner kavşaktan üçüncü çıkışa girin.
İzmir'e son 30 kilometremiz kaldı. Işıkkent garajına geldik şu anda. Gece saat 1.30. Sabah erken saatlerinde artık garajdan yük bakacağız, Ankara yük. Saat 8. Babam önden giriş yaptı. O şu anda Ankara yükü arıyor.
Ankara yükünü bulduk. İzmir Torbalı'dan yükleyeceğiz. Torbalı'ya doğru yola çıktık şu anda. Fabrikada kameralar olduğu için kayıt yapamadım. Yükümüz hafif, 3 ton battaniye yüklendi. Ankara'ya doğru çıkış yapıyoruz.
Ve sonunda Ankara'ya girmiş bulunuyoruz. 3 günün sonunda toplam 1750 kilometre yol yaptık ve kapanışı yapıyoruz.